Merhaba, Benim Yazmam YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili oya sever takipçilerimiz. Bugün yine Cenk Yazma'nın birçok karakteri bünyesinde barındıran yazmasıyla karşınızdayım. Yazmayı nasıl anlatayım bilmiyorum. O kadar çok detay var ki, o kadar güzel ki. Yani böyle birazcık göstereyim size. Bakın karabaş otları var, güller var. Evet, böyle coşkulu bir yazmaya nasıl bir oya yakıştırabiliriz acaba? Kendi renginden, kenar renginden düz, sade de dantelimsi bir oya da yapılabilir ya da benim yaptığım gibi bu şekil dolu dolu bir oya da yapılabilir arkadaşlar. Yakından göstereyim. Bu oyama ben normal doğadan esinlendiğim e, karabaş otu, gerçek karabaş otu çiçeğine bakarak yaptım. İnternetten bakabilirsiniz. Çok çok fazla benziyor. Elimden geldiğince doğayı çalışmaya çalışıyoruz, biliyorum. E, sizler de farklı modeller görmek istiyorsunuz. Ben de bunu tercih ediyorum. Biraz uydurma gerekiyor. Ahmet'ten, Mehmet'ten, Ayşe'den, Fatma'dan oyalar alıp alıp sürekli bunları döndürmek yerine eğer hayalimiz varsa, biraz da teknik biliyorsak artık piyasalara sürmemiz gerekiyor, değil mi? Şimdi bu güzel oyamı hangi ipliklerle çalışmışım görelim. Yazmamın kendisi birebir hemen hemen çok yakıştı. Çok zıt durmuyor. dört yüz kırk numara Ören Bayan iğne oyası ipliğimi zürafada kullandım sadece. Onun üzerine bu güzel coşkulu çimler ve e, çiçeğin gövdesini altı yüz elli sekiz numara çok güzel e, altın başak yeşille çalıştım. Oyamın renklendirmeleri yirmi beş numara altın başak, şarabi bordo, yine tonlamada kullandığım elli bir numara güzel bir fuşya altın başak ve sıfır otuz dört numara Ören Bayan iğne oyası ipliği kullandım. Arkadaşlar iplikleri karıştırabilirim. Hangi markada hangi rengi bulduysam onunla renklendirme yapabilirim. Yani bir markadan başlayıp illa şart değildir. Yakışıyorsa, dokular uyuyorsa, çok büyük oyalarda tabii değil. Renklendirmelerde bunu yapabilirsiniz. Nacizane fikrim. Şimdi oyamızın uygulamasına geçelim. Evet arkadaşlar, karabaş otu örneğimize başlıyoruz. Şimdi e, ara çimlerimizin e, arası başlangıç ve bitiş olarak altı gözenek. E, çimlerle çiçek arasındaki sayı da aynı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, buraya bir gözeneğin içerisine üç gözenekle başlıyoruz.
Bu çok değişik, farklı, coşkulu bir oya. Gözememizi, yani iplik germemizi yapıyoruz. Evet. İpliğimin ucunu keseyim. Burada karmaşa yaratmasın. Yavaş ve dikkatlice çalışalım. Evet. Arttırma yapıyoruz arkadaşlar. Yavaş yapacağım. Yanına geliyorum. Evet. Yanına geliyorum. Buradaki arttırmamızın altına ve oraya da arttırma yapıyorum. Geliyorum. Arttırma yapıyorum. Hep üçlü olacak dönüşler. Ama ikinci zürafadan ipliğimizi gererek arttırmamızı yapıyoruz. Bakalım kaç tane yapmamız gerekiyor. Çiçeğimize dönüyoruz. Ee, dört tane yapmamız gerekiyor arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Beşinci var ama beşinciyi şimdi kafamızı karıştırmayalım. Orası farklı. bir, iki, üç, dört. Beşinciye geldik.
Beşincide, beşinci sırada yani arttırmamızı çok küçük yapıyoruz. Buraya çok az büyükçe yuva yapıyoruz. Bu bize gerekli. Buraya da sol baştaki arttırmanın büyüklüğünde arttırma yapıyoruz. Buradan aşağıya her gözeneğe gelip düz gelip arttırma yapıyoruz. Evet. En sonunda arkadaşlar gözenekler bitince en sonunda aşağıya ilk başlangıç yuvaya geliyoruz ve buradan boğarak çiçeğimizin gövdesini hazırlıyoruz. Buradan keseyim. Önce çiçeğimizi bitirelim, sonra çimlere geçeriz. Evet, şimdi renklendirmeye geçelim. <clears throat> Önce yan renklendirmeleri yapacağız. Sonra üzerindeki küçük kelebeğe benzeyen çiçeği var. Onu yapacağız. Evet. Bordomu alıyorum. Her bıraktığım arttırma gözeneklerin içerisine Arttırma gözeneğin uzunluğu kadar gözenek yapıyoruz. İplik uçlarını içine alıyoruz. Yanına geliyorum. İplik ucunu biraz bombe bırakalım. Çünkü onu kullanacağım. Geliyorum. İçine alıyorum. Yanına yine geliyorum. Arada bir tane atlamışız. Dönelim, bunu buradan keseyim. Aradakini yapalım. Aradakini göremedik. Mutlaka ipliğin ucunu araya almam gerekiyor. Evet. İplik uçlarını kesiyorum. Sağ tarafı da aynı şekilde renklendireceğim. En üsttekini bırakıyorum ama bakın. Üç tanesini yapıyorum sadece.
Evet, en alttakini de yapayım. üç sağda, üç solda. İpliklerimi kesiyorum. Bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi çiçeğimin üzerinde kelebeğe benzeyen detayım var. Bunun için fuşyayı alıyorum. Ortada bıraktığım yuvanın içerisine üç tane zürafa yapıyorum. üç tane zürafa yaptım. beşe kadar arttırıyorum. Alamadım arkadaşlar, elim kırıldığı için ee, biliyorsunuz, hep söylüyorum. <clears throat> Bir yıl olacak ki eski performansına kavuşsun. Evet. O yüzden iğneyi yerden almakta zorlanıyorum. Ee, elim aktif ama çevik olamayabiliyor. Çünkü ödem hala elimde. Dolaşım sorunu var. Evet, üçtü. Dörtleyeceğiz şimdi. Arttırma yapıyoruz.
Dörtledik. Arttırmada son sıra. İplik düğümleri beni çok bunaltıyor. Kısa iplik takıyoruz, çabuk bitiyor. Öyle bir yerde bitiyor ki eklemek çok zor. Ek yeri belli oluyor. E, uzun takıyoruz, bu sefer iplikler kendi içinde bir, birbirine dolanıyor. Arttırmamı yaptım. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Aşağıya ineceğim. Yuvasına iniyorum. Buraya iniyorum. İniş ipimi kesmeyeceğim. Orada duracak. Kenara çekeyim. Burada iki tane kulakçık olacak. Evet. Gözemeli üç tane gözenek. Bakın hangisi? İşte burada. Aşağıya iniyorum. Bu ipliklerimi de kesmeyeceğim.
Bunu da aşağı iniyorum. Düzeltelim şöyle. Evet. Fuşyamı da bitiriyorum. Bakın çok tatlı. Daha renklenecek o. Şimdi farklı bir rengim var burada. Gül kurusunun koyusu. Hafif lila tonlaması yapılmış sanki boyasına. Çok güzel bir ton. Bakın buralara renklendirme yapıyorum. Aşağı iniyorum, bırakıyorum. Ama inişlerimde çıkıntılar olmasın. Sadece böyle. Geliyorum. Araları kesilecek. Küçük bir gözenek. Üzerine geçiyorum. Gözeme yapıyorum. Aşağıya iniyorum. Yuvasına. Yine yapışık bir şekilde bombe bırakmadan iniyorum. Hatta birazcık bol oldu. Onu da alayım şöyle. İplikleri temizliyorum. Bir tane de arttırmamın tam ortasında var. Beş tane ya. Tam ortasında. Bu örneğimi de çok seveceksiniz. Çok renkli. Çok detayı var. Ama hiç zorluğu yok.
İğnelerinizin hepsine bütün renkleri takarsanız zorlanmazsınız. Renklendirmelerin yoğunluğu, coşkusu, fazlalığı sizi yormaz. Renkler çok yakıştı. Evet, karabaş otumuz hazır. Şimdi aradaki çimlerden iki tane veya bir tane yapıp bırakacağım arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Videomuz uzamasın. Burada da üç ile başlıyoruz. Yine aynı gidecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya çalışıyoruz. bir, iki, üç. İlk sırayı tam başa alıyorum. Şimdi arttırma yapıyorum. Sol başlarda arttırma yapacağız. Sıranın sonunda da arttırma yapacağız. Ama bakın ne yapıyoruz? Geliyoruz. Arttırma yapıyorum. Geliyorum. Arttırıyorum. Çünkü üçlü üçlü gitmesi lazım. Geliyorum. Evet.
Evet arkadaşlar, toplam sıramız altı olacak başlangıçla birlikte. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bu şu demek, sol başta arttırmayı yap ama sıra sonunda arttırma yapma. Oraya bir tane gözenek yap. Üzerine renklendirme yapılacak demek oluyor. Evet, biraz opsiyonu bırakalım, içine çalışacağız. İpliğimizin ucunu da keselim. Evet arkadaşlar, mürdümümüzü alalım. Mürdüm, bordo, ikisinin arası bir renk zaten. Evet. Sondan bir önceki. Yine aynı renklendirmeden yapıyoruz. Evet, bunu buradan sonlandırıyorum. Bir tane yeterli. Çünkü bir tane de fuşya var. Fuşyamı alayım. Evet, aynı renklendirmeyi buraya yapıyoruz. İçine alıyorum. Evet arkadaşlar.
Evet, ütülenince yerli yerine oturacak ama örnek uygulamamız bu şekil. Beğendiniz mi? Bakın. Evet. Karabaş otu. Bence çok güzel, cıvıl cıvıl bir örnek. Renkler falan birbirini çok güzel yakaladı. Evet arkadaşlar, bu güzel yazmamıza ve oyalarımıza kavuşmak istiyorsanız, ipliklerimize kavuşmak istiyorsanız, satın almak istiyorsanız, görmek istiyorsanız daha yakından Instagram Cenk Yazma'nın sayfasına gidin. Lütfen oradan yetkililerle görüşün. Bu oyalarımızın da yakından çekilmiş hallerini görün. Benim Yazmam Instagram sayfamız var. Oradan da irtibat kurabilirsiniz. benim yazmam nokta com internet adresimizden başörtülerimizin, yani yazmalarımızın hem fiyatlarını göreceksiniz hem oradan siparişi vereceksiniz zaten. Oradan satın alınıyor. Bir de Facebook Cenk Yazma var. Oradan da yine yetkililer sizlere cevap verecekler sorularınıza. Ben Nerminleri zaten Benim Yazmam YouTube kanalında da sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum, fikir vermeye çalışıyorum. Çok konuşuyorum biliyorum ama detaylı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Öyle videoyu kes at bitti öyle istemiyorum. O yüzden videonun içerisinde çok önemli bilgiler de veriyorum. Tabii ki almak isteyene sadece örnek bakıp gitmek değil derdimiz. E, derdimiz içinden fikirler almak. Evet, bir dahaki e, videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, bizimle kalın.